Burada her şey göründüğü gibi çok güzel, gerçek. Geldim gördüm gözümle, çok güzel el işleri, almanızı tavsiye ederim.
Göster abla havluları. Bakalım bir iki.
Şöyle bak, çok güzel havluları var.
Senin paketini yaptık, onu göremeyiz şimdi. Buradan görelim.
Evet bak, çok her renk el işi, iğne oyaları çok güzel. İstediğin şekilde hangisini istiyorsan onu alabilirsin. Buyurun gelin. Çıkın çıkın gelin.
Heh. Şeylere de baktın mı? Patiklere, nevresimlere, pikelere.
Evet, patikler özellikle şeyler çok hoşuma gitti.
Namaz örtüleri mi?
Namaz örtüleri.
Heh, getir oradan.
Nereye gitti?
Bak ablayı.
Bak şöyle çok güzel namaz örtüleri var.
Heh. Hepsi el işi, iğne oyası.
Tesbihleriyle beraber. Şöyle.
Beğendin değil mi bunları?
Çok güzel desenlileri de var isterseniz şöyle. Bunlar da çok güzel bak.
Heh, bak.
Harika.
Her rengi var.
Var.
Şöyle de gösterelim renklerden bir iki. Eline sağlık. Teşekkür ederim. Güle güle kullan.
Siz de sağ olun. Sizin de.